Arkadaşlar merhaba. Mantar tanımlarına devam ediyoruz. İşte bakın size çok güzel örneklerle kükürt mantarı, Laetiporus sulphureus, sulphureus. Bakın buradan e, daha önce koparılmış ama şu örnekler o kadar taze ve körpe ki arkadaşlar. Ya buradan koparılan mantarlar muhtemelen biraz daha e, karttı. İnanın e, onları götüren, buradan alan kişi muhtemelen pişman olmuştur. Çünkü e, bu mantar özellikle taze olanları e, almak çok önemli. Diğerlerinin tahta gibi oluyor. Hiçbir şekilde tüketilmiyor ve tüketilse bile bence rahatsızlığa sebep olacağı için bu mantar konusunda size en büyük tavsiyem bu şekilde bakın körpe ve taze mantarları almanız. Mantarımıza genelde Avrupa'da e, ağaçtaki tavuk adını alıyor. Neden böyle diyorlar? Çünkü e, bildiğiniz mantarda e, tavuğun göğüs tadı var. Göğüs etinin tadı var. Çünkü ben de dönerci olduğum için e, bu tadı iyi bilirim. E, ben de daha önce e, bu mantardan bulup götürdüm ama biz de dediğim gibi e, biraz yaşlı örnekler götürdüğüm için pek tat alamamıştık ama bakın şu tazelikteki örneklerden bence çok güzel e, unla yağla kızartıp e, harika şeyler çıkacağına eminim. Mantarımız zaten e, sap yok arkadaşlar. Direkt gövde şeklinde bu şekilde bakın yarım yelpaze şeklinde katmanlar şeklinde çıkıyor. Tek tek de çıkıyor ama o çok nadir rastlanan rastlanıyor o şekilde. Alt kısmında gözenekler var arkadaşlar. E, mantarımız zor bir mantar değil. Yani karıştıracak bir mantar değil. E, buna benzer Meriprus giganteus yani kararan mantar. O da zaten dokunduğunuz zaman kararıyor. Yani çok karıştırılmaz. Karıştırılmaz zor bir mantar. Dikkat etmeniz gereken tazeyken bu mantarı tüketmek arkadaşlar. Bu çok önemli. Bizim bölgede genelde söğüt ağaçlarında olur. Genelde kiraz ağaçlarında çok bulunuyor. Kiraz mantarı diyen de var. Ama bizim bölgemizde mesela Biga'da genelde ben hep söğütlerde rastladım. Siz de böyle dere boyundaki hani böyle e, bataklık değil de böyle kurumaya yakın derelerin yanındaki söğütlere bakarsanız mantarımızı mutlaka rastlayacağınızı ben eminim. Ben çünkü gözüme burayı kestirmiştim zaten. Bakın şu arkada da e, bir deremiz var. Şurada sağ tarafta, oradan gidince de bu mantardan birkaç yaşlı örnek var. Onları daha sonraki videolarımda anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.